Dışarısı nasıl görünüyor?
Dışarısı gerçekten çok güzel görünüyor.
Aydınlık mı? Bayağı açıldı değil mi?
Evet, bayağı açıldı.
Bak gördün mü işte o insanın üzerine yapılan işlem ne kadar çok perde oluyor insanın gözüne. Yani görmüyor insan ama gördüğünü zannediyor.
Evet, gerçekten öyle. Şu an çok mutluyum.
Kafan da boş. Var mı ağrın herhangi bir yerinde?
Yok hocam, şu an bir ağrım yok.
Başında boynunda vardı değil mi? Omuz.
Evet, başımda boyunda vardı. Kollarımda, bacaklarımda bir de sırt bölgemde çok artmıştı.
Tamam.
Ama onlar geçti. Onlar da gitti. Sadece bir kaburgamda bir baskı hissettim. O da geçti.
Sana ne dedim? Sabah erkenden alalım seni dedim. Gece yapmayalım. Ölü gibi kalksan bile dirileceksin dedim. Şu anda hiç yorgunluğun var mı?
Yok hocam, <laughs> gerçekten bütün yorgunluğum bitti.
Ya.
Tamamen dinlenmiş hissediyorum kendimi. Hatta burada Adapazarı'na kadar koşabilirim. <laughs>
<laughs> Elhamdülillah. Gözlerin de büyüdü. Daha büyük bakıyorsun.
Evet.
İnsanın, insanın yürüyüşü bile konuşma, ses tonuna kadar bile değişir biliyor musun? Daha canlı, daha gür konuşmaya başlar.
Evet, sizle konuştuğumda sabah böyle kedi gibi konuşuyordum. Şu an şey kükrüyorum resmen. <laughs>
<laughs> Elhamdülillah.
Elhamdülillah hocam, çok şükür.
İnsan, insanların sana diyordum mesela gözlerin açılacak diyordum. Sen etrafa mutlaka bakıyorsun herkes gibi. Ne kadar açılabilir ki görüyorum. Ama meğersem görmüyormuşsun.
Evet, evet gerçekten hocam görmüyormuşum.
İşte,
Yani böyle bir perde varmış yani. Gerçekten onu hissettim.
hı hı.
Perde varmış. Hiçbir şeyi net görmüyormuşuz aslında.
Evet, işte insanın işini, gücünü, rızkını engelleyen o perde. Elhamdülillah.